Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili izleyenler. Yaşam Sanatı'nda bugün kahkahayı konuşuyoruz. Kahkaha yogasını konuşuyoruz. Programın ilerleyen dakikalarında muhteşem bir kahkaha yogası seansı da gerçekleştireceğiz. Konuğum Şengül Esen Demir, Mutluluk Akademisi Kahkaha Yogası eğitmeni, e, master eğitmeni bizlerle birlikte Skype'la canlı bağlantıdayız kendisiyle çünkü kendisi çok uzaklarda. Şengül'cüm tekrar merhaba. Yeniden hoş geldin.
<laughs> Bir tantana dansı yapmak lazım Sezin.
Efendim?
<laughs> Bir tantana dansı, kahkaha dansı yapmamız lazım.
Değil mi? Yapmak gerekiyor gerçekten. Şimdi o kadar enteresan ki bütün konuklarım birbirinden değerli, eğlenceli ve keyifli. Çünkü herkes kendi yolculuğunda çok ciddi adımlar atmış. Ama bugün e, sabah buraya gelirken inanılmaz böyle e, mutlu geldim. Sürekli ağzım kulaklarımda kahkaha atarak, kendi kendime çalışarak e, geldim arabamda. İnanılmaz keyifli bir e, sohbet gerçekleştiriyoruz seninle. Az önce dedin ki çocuklar, kadınlar, erkekler, yaşlılar, gençler, herkes aslında kahkahanın tadına varmalı. Çünkü aslında e, bütün kayıtlarımız o çocukluk dönemimizde, hatta anne karnında başlıyor ve bizler mutlu olmayı, kendimizi iyi hissetmeyi ne kadar erken yaşlarda öğrenirsek aslında hayatımızın ilerleyen diğer süreçlerinde de e, çok ciddi bir yapı taşı, bir temel oluşturmuş oluyoruz, değil mi?
Çok doğru söylüyorsun. Çünkü biz e, okullarda e, yapıyoruz e, ve çok karşılaştırmalar yapıyorum. Hatta ben e, yakında demeyeyim, e, yaptığım tüm çalışmaların raporlarını da tutuyorum. Şimdi okullara gittiğimde çocuklar o kadar mutlu ki zaten, o kadar sevinçli ki. Orada diyorum ki evet çocuklar, biliyor musunuz aslında sizde olanı biz tekrar tekrarlamak için buraya geldik. Ve siz lütfen bize sevincinizle beraber, çocuksu oyunlarla bize beraber eşlik edin diyoruz ve öğretmenleri sahneye çıkartıyorum. Huzur evlerine gittiğimde ise birçok alanda çalışıyoruz biz. Huzur evlerinden tutun her alanda.
Evet.
Huzur evlerine gittiğimizde artık nefes almakta ve nefes vermekte çok zorlanıyorlar. Ama kahkahayla, gülümsemeyle soluk vermek onlara çok iyi geliyor.
Hep bütün profillerde dediğin gibi aslında bunun kendilerinin yararına olduğunu, yani ho sesiyle, ha sesiyle, hi sesiyle <laughs> diyerek kollarını çalıştırarak bu yaptıkları beden perküsyonlarıyla duygu durumlarının değiştiğini gördüğünde herkesten o kadar güzel geri bildirimler alıyoruz ki.
Evet.
Çünkü kişi kendisi için bir şey yapıyor ve kendisi için hareket yapıyor ama bunu yaparken de farkında değil.
Evet.
Çünkü bizler aslında hep bir eğitim, hep bir kural, hep talimatlarla gidiyoruz. Yani eğitimlerimde de hocam ben bunu yapsam mı? Evet sen yap, bunu yap. Yanlış bir hata yok. Aslında Wabi Sabi felsefesinin de temelinde olan, ben K K ile çok birleştiriyorum bunu. Hatalarımın mükemmelliği. Yani hata dediğimiz şey aslında yaşamımızda ne oluyor sevgili Sezin, aslında bizim tecrübelerimiz de oluşturuyor. Dolayısıyla kahkaha yogasında hata diye bir şey yok. Sadece kendimiz için soluk veriyoruz ama yüzlerce sağlığa yararı var. Bu konuda Türkiye'de, dünyada yüzlerce doktora programları ve bilimsel temelli birçok çalışmalar yapıldı. Ve bu çalışmalarda da bunu da çok söylemeyi çok istiyorum. Çünkü çok bilimsel temelli bir çalışma bu. Yaşam kalitesini arttırdığı ve stres düzeyinin azaldığı görülüyor bu, bu bilimsel çalışmalarda. Biz burada şimdi ne yapacağız aslında sevgili Sezin? Küçük bir kahkaha yogası yapacağız. Önce nefes. Biraz önce söyledin ya, çok da güzel söyledin. Ben de çok e, bunu altını çizerek söylerim. Vermeden alamayız. Vermeden alamayız. Dolayısıyla nefes çalışacağız beraber seninle. Üstadımız bu konuda sensin. O yüzden bu kısmı sana devretmek istiyorum, kabul edersen.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Arkasından ritimler yapacağız. Arkasından ho, ha, hi sesleriyle kahkahamızı bulacağız ve oyunlar oynayacağız ve yaygınlaştırıp şöylece bir oh be diyeceğiz hep beraber.
Oh. <laughs> Gerçekten oh bir demek çok keyifli bir durum oluyor.
<laughs>
Şimdi aslında nefes e, çalışmalarının içerisinde de amacımız aslında kişiyi tam anlamıyla teta e, frekansına geçirip o içerisindeki duygu durumunu değiştirebilmek adına e, oradaki frekanslarla birazcık oynayabilmek. Çünkü kişiler gerçekten doğru nefes almaya başladıklarında e, ya çok şiddetli kahkaha atarak seansı tamamlıyorlar farkında olmadan ya da çok ağlayarak seansı tamamlıyorlar. Eğer nefes diyaframa doğru çok ciddi anlamda gidiyorsa gerçekten e, kişi de böyle kahkaha atarak o seansı bitirme gibi bir durumla da karşılaşıyoruz aslında. Çünkü neden? Bizim göğüs kısmımız, Duygularımızı yaşadığımız alanımız, karın kısmımız da bizim gerçek yaşam alanı dediğimiz kısmımız. Eğer biz duygularımızla yaşıyorsak genel anlamda zihin otomatik olarak beyin sempatik sinir sistemiyle çalışmaya başlıyor. Sempatik sinir sistemi ne yapıyor? Savaş, kaç, ye, iç, üre, hayatta kal diyor. Parasempatik sinir sistem dediğimiz yaşam alanımıza geçtiğimizde durum neye dönüyor? Dinlen ve sindir. Bu yaşadığın durum senin için olması gerektiği gibi dizayn edildi zaten ve bunu kabul et. İşte o kabul kısmına geçtiğimiz andan itibaren de hayatımızda bambaşka bir yol alıyoruz. Az önce e, dedik ya hani hata yapmaktan korkuyor insanlar, hata yapmak. Hata yapmaktan korkmaya devam ettiğimiz sürece bizim aslında bu kontrol merkezi dediğimiz tam da e, göğüs kemiğimizin altında bulunan kısımda e, tam anlamıyla bir yumruk kitle oluşuyor. Ve bu kitle oluştuğu zaman da aslında diyaframımız çalışamaz hale geliyor. Ben her şeyi kontrol ediyorum. Benim kontrolümün dışında olan her şey beni rahatsız ediyor. Kontrol etmediğim zaman ne olur duygusu aslında hata noktasında da bizi sürekli e, bloke etmeye başlıyor. Ondan dolayı da kahkaha yogasını şiddetle öneriyorum. Şiddet kelimesini kullanmayı sevmiyorum ama şiddetle öneriyorum. E, çok içten ve yüreklilikle. Şimdi nefesle ilgili ne anlatalım? E, nasıl bir başlangıç yapayım?
Diyafram nefesi kullanıyoruz biz sevgili Sezin'ciğim.
Hı hı.
Diyafram, yani kahkaha nefes egzersizleri aslında diyaframımızı çalıştırmak adına. Niye? Çünkü diyaframı harekete geçirip ondan sonra aktive edip orayı, ondan sonra kahkahaya geçmek çok daha kolay. O yüzden senden, e, böyle diyafram nefesleriyle ilgili çalışmayı sana yönlendiriyorum.
Evet. Tamam. Tamam.
<laughs>
Şimdi e, bizler genel anlamda e, ilk danışanlarımızla çalışmaya başladığımız zaman deriz ki önce bir elinizi göğsünüze, bir elinizi de karın kısmına. Yönetmenim ben ayağa kalkıyorum. E, diğer kameraya geçersek. E, bir elimizi göğsümüze, bir elimizi de karın kısmımıza koyalım ve burundan nefesler alıp burundan nefesler verirken e, hangi elimizin önce yukarıya kalktığını şöyle tam göbek deliğimizin alt kısmına koyduk elimizi, bir elimiz de göğsümüzde. Nefes almaya başladığımız zaman genelde kişilerde şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Karın içeriye giriyor, göğüs yukarıya çıkıyor. Otomatik olarak böyle bir durumda ben nefesimi göğüs alanında yaşamaya başlıyorum. Oysa ki nefesi almaya başladığımız andan itibaren önce karnımız, sonra göğüs alanımız dolacak ve sonra karın içeriye girecek. Tekrar alıyorum.
Yavaş yavaş göğüse çıkacak ve göğüsten aşağıya inecek. Öncelikli olarak nefesimizi analiz ederken buna bir bakacağız. Sonrasında eğer benim diyaframla ilgili çalışmasıyla ilgili bir problemim varsa küçük egzersizlerle destekleyeceğiz. Örneğin diyaframım nerede? Şş, tam kaburga kemiğimin alt kısmında, şuralarda bir yerde yer alan kas. Tıpkı diğer kaslar gibi hareket ettikçe aktif hale gelen, bununla birlikte de aslında benim tam anlamıyla yaşam alanı dediğim vücudumun alt kısımlarına da nefesin ulaşmasını sağlayan nokta. Şu şekilde bastırdığımda diye sesler çıkartarak şu anda görüyorsunuz şeklinde ya da dediğimde buradaki diyafram kasının yavaş yavaş kasılıp gevşediğini hissedebiliyoruz. Eğer benim diyaframımla ilgili, diyafram kasımın çalışması ile ilgili problemlerle karşılaşıyorsam aslında vücudun alt noktalarında özellikle bağırsak ve bununla birlikte diğer organlarla ilgili zaman zaman sıkıntılar yaşayabiliyorum. Özellikle boşaltım sisteminde, endokrin sistemde, mide, e, sindirim sisteminde ve bununla birlikte üreme organlarımla ilgili sorunlar da yaşayabiliyorum. O yüzden nefesimizin diyaframda olup olmadığına bir bakmak gerekiyor. Nasıl çalıştırabilirim gün içerisinde? Örneğin ben gün içerisinde oturuyorum. Şöyle hafif bacaklarımı iki yana açarak, ellerimi, ki biz bunu kabadayı duruşu deriz. Şu şekilde nefesimi alıp verdiğimde bakın bedenim kendiliğinden yukarı kalkıyor ve iniyor. Burundan nefesler alıyorum. Egzersiz esnasında burundan alıp ağızdan verebilirim ama gün içerisinde burundan alıp burundan vermeyi öneriyoruz. Çünkü burun çok ciddi anlamda e, vücuda giren havanın temizlenmesini, e, ısıtılmasını ve bedenimizin istediği nitelikte içimize alınmasını sağlıyor. Ve şöyle de bir durum var. Üçte üçlük bir hava dilimini aldığımızı düşünelim, içeri, çektiğimizi düşünelim içimize. Sadece ve sadece bir bölü üçlük kısmını tam anlamıyla vücudumuza aktarabiliyoruz. Çünkü iki bölü üçü tamamen e, temizleniyor. İşte içerisindeki partiküllerden ayrılıyor. Tam anlamıyla vücudumuza girebilecek nitelikteki nefes bir bölü üç oranında. O yüzden Doğru nefesler almak, öncelikli olarak vücudumuzdaki bütün hücreleri besleyebilmek, bununla birlikte aslında hücrelerin oksijen düzeyini ve hayatta kalma düzeyini yükseltebilmek adına doğru nefesler ve diyafram nefeslerini almak son derece önemli. Ha bu arada sadece diyafram nefesi alarak mı yaşamalıyım? Hayır, tabii ki değil. Nefes aslında kendiliğinden olması gerektiği gibi akışta ve tamamen rutinde gerçekleşen bir e, alışkanlık olması gerekiyor. Alışkanlık diyorum, bir davranış biçimidir aslında nefes alıp vermek. Bundan dolayı da eğer ben doğru nefes nasıl alırım diyorsanız öncelikle özellikle küçük bebeklere bakmamız gerekiyor. Onların karınları böyle iner çıkar, küçük küçük derin nefesler alırlar. Ağladıkları zaman göğüs nefesleri artar. Tıpkı her şey kendiliğinden akışta olduğu gibi. Eğer bunu kendimize sindirebilirsek ve başarabilirsek inanın ki hayatınızda bambaşka bir yolculuk başlıyor. Bu konuyla ilgili harika egzersizlerimiz çok yakında sizlerle birlikte olacak diyorum. Fazla uzatmadan hemen sevgili Şengül sana dönüyorum.
<laughs> O kadar güzel anlattın ki konunun üstadı olduğun o anlamda o yüzden sana devrettim.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum. Tam olarak da aslında bizim amacımız burada karın nefesine dönmek. Yani senin de anlattığın gibi bebekler gibi nefes almaya tekrar dönmek. Peki aslında bize ne oluyor da bu karın nefesini bırakıyoruz? İşte yine aynı yere geliyorum. Çocuk eline bardağı aldığında bardak düşerken yapma dediğimizde nefes göğse geliyor. Ve sürekli yapmalar ve kurallar nefesimizi göğüsten almamızı sağlıyor. Bir sabah kalktığımızda hiçbir şey yoktur ama stresliyiz. Niye? Nefesimizi doğru alamayıp doğru veremediğimiz için. Evet, kahkaha egzersiz, kahkaha nefes egzersizleri aslında sen çok güzel yaptırdın. Yavaş yavaş kahkahaya da geçelim istersen. Ben de çünkü <coughs> benim de çok, e, çok gülerler e, bana, o yüzden çok teşekkür ediyorum sana bu yayına beni davet ettiğin için.
Evet lütfen.
Kahkaham gelmişti. <laughs> Evet, şimdi ellerimizi şöyle bir yapalım.
Süper.
Burnumuzdan nefes almayı ve burnumuzdan e, vermeyi sevgili Üstad Sezin Kuruşçu anlattı zaten. Ben burundan ve ağızdan nefese başlayacağım ama şöyle bir ellerimizi akupunktur noktalarımızı fark ederek şöyle bir birbirine sürtelim.
Evet. Şuralarımız.
Burnumuzdan nefes alalım. Burnumuzdan nefes alalım. Ama şöyle kollarımızı şöyle bir açalım. Açalım, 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 açalım ve kaburga kemiklerimiz birbirine değsin. Artık ses çıkartmaya, kendimizi ifade etmeye hazır mıyız efendim? Evet.
Evet.
Yavaş yavaş sesli bir şekilde.
Oo.
Süper. Tekrar nefesimizi alalım. Hiç acele etmeyelim. Bugün birazcık bu, bu, bu süreçte biraz frene basalım.
Tekrar burnumuzdan nefes alacağız, alacağız. Ama ellerimizi yukarıdan birleştirip, evet, harikasınız. Tekrar derin bir nefes al. Kaburgalarımız değsin birbirine, değsin, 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 değsin. Ve eller yukarıda birleşsin. Şimdi biraz seslerle yapalım bunu. Çünkü diyaframımıza ho ve ha sesleri ve hi sesleriyle vücudumuza ben biraz sonra kahkaha atacağım mesajı vereceğiz hep beraber. Derin bir nefes alalım. Ellerimizi birleştirelim. Ho!
Ho!
Süper! Tekrar derin bir nefes alalım. Kendimizle bir buluşalım yukarıda. Şöyle bir sımsıkı tutalım ellerimizi. Nefesimizi ha!
Ha!
Ha derken yüzümüze lütfen bir gülümseme koyalım. Evet, tekrar derin bir nefes alalım. Hi!
Hi!
<laughs> Evet, ho, ha, hi.
Hi.
Aslında e, sevgili Sezinciğimin anlattığı gibi ho, ha, hi bizim bütünsel nefes vermemizi sağlıyor.
Ha.
Bırakın kendinizi, salın gitsin. Şöyle diyelim, ho, ha, hi. Bakın ne oluyor ho deyince diyafram, ha deyince göğüs, timus bezi.
Ho, ha, hi. Ho, ha, hi.
Hani eski büyüklerimizin yaptığı, buraya vurarak yaptığı şey aslında bizim timus bezimizi çalıştırıyor.
Evet. Evet.
O zaman hep beraber ho, ha, hi. Ho, ha, hi.
Ho, ha, hi. Ho, ha, hi.
Ho, ha, hi. Ho, ha, hi.
Ho, ha, hi.
Ho, ha, hi.
Ha, hi.
En sonunda hi'den sonra kahkaha atıyoruz. Hazır mısınız?
Tamam.
Ho, ha, hi.
Ho, ha, hi.
<laughs>
Süper.
Biraz da kollarımızdan yardım alacağız kahkaha atarken, tamam mı?
Evet. Bu şekilde. Bu şekilde değil mi?
Ho, ha, hi.
Ha, hi.
<laughs> Evet, soluk vermek için ağzımızı açmamız gerekiyor. Nefeslerden sonra ritimlerimiz var. Niye? Hareket duyguyu oluşturur demiştik, değil mi?
Evet.
Ritimlerimiz şöyle. Herkes alkışlarken nasıl alkışlıyoruz? Mesela ben Üstad Sezin Kuruşçu'yu alkışlamak istediğimde şöyle alkışlarım, değil mi?
Ama kahkaha diyor ki kendini alkışla önce. Niye biliyor musunuz? Kendini alkışlarken akupunktur noktalarını çalıştır. Namaste yaparak alkışla. Ben, sen, hep beraberiz de yani. Aslında yaparken de zihni buna alıştır. Şimdi ellerimizi şöyle yaptığımızda bakın, herkes lütfen kendini bir alkışlar mı? Ve ritimle aslında sağ ve sol lobu da dengeliyor. Şöyle ki bakın bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. Kollarımı çalıştırıyorum, farkında mısınız?
Evet. Evet.
bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, bir, iki, üç. Ve burada oluyorsunuz bu ritmi yaparken. Beni e, izlerken de aslında bir, iki, bir, iki, üç ritme odaklanıyorsunuz çünkü.
Evet.
Ve bunun bir de ezgisi var. Ezgisi de bizim nefes vermemizi sağlayan bir ezgi. Yani yaptığınız her şey nefese bağlı ve sağlığınıza bağlı. Evet sevgili Sezincim, senden alalım. Ho,
Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Yani. Ha,
Ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Ho, ho, ha, ha, ha. Harikasın.
Süper.
Evet, şimdi de ne demiştim? Önce nefesle bir nefesimizi alalım ve kahkahayla verelim hep beraber, tamam mı? Kollarımızı şöyle bir açalım. Açalım kollarımızı. Açalım. Evet, derin bir nefes alacağız ama burnumuzdan alacağız. Bekleteceğiz ve sonra bunu kahkahayla boşaltacağız. Önce beni izleyin dilerseniz. Burnumdan nefes alıyorum. Kafamı da şöyle kaldırayım. Tut, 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 tut. <laughs> Evet, tekrar. Hep beraber. Burnumuzdan bir nefes alalım. Tut, tut, tut. <laughs> Evet, aralarda ne yapıyoruz? Ho, ho, ha, ha, ha. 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 Pandemi sürecinde ne diyorlar bize? Hijyen, hijyen, hijyen. Önce ate- ateşimizi ölçelim ve sosyal mesafe diyorlar.
Evet.
Önce ateşimizi ölçelim hep beraber. Burnumuza şöyle bir dokunalım. Burnumuza dokunurken nefesimizi alalım. Sonra ateşimizi şöyle bir ölçelim hep beraber. Ölçe- ölçelim. <laughs> Tekrar.
<laughs>
Ho, ho, ha, ha, ha.
Ho, ha, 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 ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, ha, ha.
Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Şimdi burada ben bir şey soracağım.
Evet.
Bu e, yaptığımız şu dokunuşlar, şu dokunuşlar, şuralar. Bunlar genelde E F T noktaları dediğimiz akupunktur noktaları. Aslında onları harekete geçirmek için yapıyoruz değil mi?
Evet. Şahanesin. Evet, aslında farkında olmadan e, yaptırıyoruz. Farkında olduğumuzda bazen e, oraya odaklanıyoruz.
Evet.
Kahkahada o yüzden seansta çok az konuşuruz biz kahkaha yoga seansında. Amacımız onların soluk vermelerini sağlamak. Biraz diğer eğitimlerden farklı. Tabii ki sonunda elde ettiğimiz birçok farkındalık var. Bunu seans sonunda sor- sorarız ama anda kalmaları için işte bu akupunktur noktaları, mesela şu alkışlardan sonra sen başka seanslarımı da gördün.
Evet. Evet.
Konuşmayız biz kahkaha yogası eğitmenleri ve liderleri çok fazla. Beni taklit edin deriz. Çünkü dünyanın birçok ülkesinde yaygın bir şekilde kullanılıyor. B B C ve Google her hafta alıyor bu seansları. O yüzden biz çok konuşmayız. En güzeli de şu sevgili Sezin, kahkaha yogasında herkes sahnede. Yani bir eğitim değil bu aslında.
Evet.
Bir teknik. O anlamda da çok teşekkür ederim geri bildirimin için. Evet, aslında vücudumuzdaki akupunktur noktalarını da çalıştırıyoruz. Evet, bir de sosyal mesafe var değil mi?
Evet. Evet.
Sosyal mesafemizi korumak için hep beraber kollarımızı şöyle bir açalım. Açarken ooo <laughs>
Bir açılın.
ooo
<laughs>
Tekrar son kez.
Süper. Ho.
Oo.
<laughs>
Ho, ho, ha, ha, ha.
Ho. Ha, ha. Ho.
Ho, ho, ha, ha, ha.
Ho. Ha, ha, ha. Ho.
Ho, ho, ha, ha, ha.
Ha, ha, ha.
Ho, ho, ha, ha, ha.
Ho. Ha, ha, ha.
Evet, şimdi ellerimizi yıkayacağız. O yüzden senden üç tane pışt, pışt, pışt sesi almak istiyorum Sezin.
Tamam.
Senden sonra e, beraber hep beraber kahkahayla ellerimizi yıkayacağız.
Tamam.
Evet.
Bunu da nefesle yapalım. Pişt, pişt, pişt.
<laughs> Tekrar alalım pış sesi.
Ay çok süper.
Nefes.
Pişt, pişt, pişt.
<laughs> Evet, derin bir nefes, derin bir nefes alalım.
Süper.
Şöyle zihnimize bir dokunalım. Tekrar zihnimize şöyle bir dokunalım. Şu beynimizi, zihnimizi bir temizleyelim mi kahkahayla hep beraber?
Evet, lütfen.
Evet. Şöyle açalım. Hım, hım, hım. Elimizde fırça var. <laughs>
Temizleyin. <laughs>
İyice temizlensin. <laughs> Ho, ho, ha, ha, ha.
Ho, ha, ha, ha.
Ho, ho, ha, ha, ha.
Ho, ha, ha, ha.
Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha.
Ha.
Evet. Hep beraber diyafram kahkahası dediğimiz, diyafram nefesini, e, aslında senin geri bildirimin de benim için çok değerli sevgili Sezin'cim, bu yaptığımız egzersizde.
Muhteşemsin. Muhteşem.
Çünkü bu egzersiz bizim diyafram kasımızı çalıştırır ve doğru soluk vermemizi sağlar.
Aynen.
Dolayısıyla tüm izleyicilere e, her gün bunu yapmasını e, tavsiye ediyorum. Çünkü burada otomatikmen diyafram kahkahası çalışıyor. Ben, benim liderlik eğitimlerimde biz bununla başlarız. Diyaframdan kahkaha atabilmek için. Evet. Harika bir ev sahibimiz e, sevgili Sezin Kuruşçu'ya hepimiz misafir olalım. Elimize arabamızın anahtarlarını alalım.
Evet.
Önce ben çalıştıracağım, son-, sonra sevgili e, Sezin çalıştıracak. Hep beraber önce başlıyoruz. <coughs> Biraz daha hızlı. Hızlı dediğim aslında e, yaptığım egzersizin hızı değil.
Evet.
Alttan almanızı e, istiyoruz efendim. Şöyle ki <coughs>
<coughs> Evet. <laughs>
Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Sevgili Sezin, araba çalıştırmada diyaframın çalıştığını fark ediyorsun değil mi?
Evet, evet. Eee, yaptığımız bütün çalışmalarda aslında, eee, ilk başlangıçta diyaframla ilgili çalışırken E, şşt, şşt, şşt ya da pst, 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 pst seslerini çıkartmak istemiştim. Aynı şekilde aslında e, solar plexus dediğimiz alanı çalıştıran en önemli seslerdendir. Ho ve ha sesleri. Ho, ho, ho dediğimiz zaman diyaframımızın nasıl çalıştığını çok net bir şekilde görürüz. Aynı şekilde ha sesiyle de e, muhteşem bir çalışma. Özellikle bu el yıkama çalışmasını ben ilk defa izledim. Daha öncesindeki programlarımızda ve eğitimlerde görmemiştim. Özellikle şu son dönemde artık hepimiz delicesine sürekli el yıkarken aslında hem e, bedensel olarak temizlenirken hem de aynı zamanda kendimizi zihinsel olarak temizleyip çok da keyifli bir hale getirebiliyoruz. Şengül'cüm programın sonuna geldik. Maalesef ki çok keyif aldım yine her zaman olduğu gibi. Ee, son söylemek istediklerini hemen alabilirsen programı kapatmak durumundayız çünkü.
Tabii, seve seve. Tüm, e, öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. E, çok güzel bir alan oluşturdun. E, ev sahipliğin her zamanki gibi şahaneydi. Ben herkese diyorum ki ne haliniz varsa gülün diyorum. E, güldükçe ve kahkaha attıkça aslında önce kendi yaşamımızı değiştiriyoruz. Sonra çevremizdekilerin yaşamımızı, yaşamını değiştiriyoruz. Dolayısıyla ne haliniz varsa gülün. Her sabah kalktığınızda gözlerinizin içine bakın ve gülümseyin. Hatta e, ev ortamı uygun değilse sessiz kahkaha atın ve kendi vücudunuza, kendi sağlığınıza bu yaptığınızın yararlı olduğunu lütfen unutmayın diyorum ve kahkahalarla sonlandırmak istiyorum. E, ve herkesi öpüyorum ve sımsıkı sarılıyorum. E, çok teşekkürler sevgili Sezin. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kal. Çok teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, bugün yine gerçekten harika, keyifli, eğlenceli bir sohbette imza attığımızı düşünüyorum. Hayatınızdan kahkaha eksik olmasın, gülümsemeleriniz hep yanınız ucunda sizinle birlikte olsun. Hayattaki en basit şey gülümsemek. Lütfen gülümsemeyi hayatınızın içine entegre edin ve az önce sevgili Şengül'ün de söylediği gibi ne haliniz varsa gülün. Çarşamba günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.